Öncelikle Ala'mıza hoş geldiniz. T M T Sigorta olarak bizleri de ziyaret ettiğiniz için teşekkür ederiz. Ee, bizler S S otuz iki No'lu Aliağa Taşıyıcılar Kooperatifi olarak e, burada Ala'da hizmet vermekteyiz. otuz sekiz kırk yıla yakındır e, kurulmuş olan bir kooperatifiz. Burada Ala'da e, işte işletmelere, sanayilere burada hizmet vermekteyiz. Şoförlükten gelmeyiz. Yani bu işi kendimiz meslek edindik. Meslek edindiğimizden beri de bu camiada hizmet vermekteyiz, çalışmaktayız. yedi senedir yönetim kurulu başkanlığı yapmaktayım kooperatifte. Kooperatifçilik ufak sermayelerin bir araya gelip, yani bireysel kamyoncunun bir araya gelip birleştiği, birlikte güç olduğu bir hizmet alanıdır. Burada işte elimizden geldiğince üyelerimize iş temin edip üyelerimizi sağlıklı bir şekilde yola, işlere göndermektedir. İşte burada yaptığımız hizmetlerde üyelerimize işte sigorta, T M T Sigorta'nın da işte yardımıyla T M T Sigorta'dan hizmet almaktadırlar. Biz de üyelerimiz, üyelerimize katkılarıyla öğrencilere burs vermekteyiz. Öğrenci bursu vermekteyiz. İşte elimizden geldiğince on tane yılda on tane öğrenciye burs verip okutmaya çalışıyoruz. T M T Sigorta, yani sigortacılık olarak yıllarca birlik, yani bizim üst birliğimizin uğraştığı bir sigorta sistemi. Tabii bunu yıllarca mücadele verdiler. Çünkü sigorta bizim en büyük girdilerimizden biri. Bugün bir arabanın kaskosu, sigortası on beş yirmi milyarları buluyor. Yani bu da bizim giderimizin en az yüzde on beş, yüzde yirmisini karşılıyor. Tabii biz bunu üst birliklerle istişare sürekli yaptığımız için onlar da böyle bir çabaya girdiler. Sonunda da başarılı olundu. İşte T M T Sigorta bizim toplantılarımızda sürekli dile getirildi. Orada bir başarıya ulaşıldı. Çok memnunuz. Yaptıran arkadaşlarımız var. Bizler de yaptırıyoruz. İnşallah daha iyi yerlere geleceğini umuyoruz. Fiyatı uygun, kaliteli, geri dönüşleri sağlam. Bizim için önemli olan bu. Yani bir şeyi yaptırıp arkasında kimse durmadı mı zaten bu işte başarılı olunmaz. Ama T M T Sigorta arkasında durduğu için başarılı olacağına eminim. Yani bizde de önemli olan o. Şimdi T M T Sigorta'yı yaptıran üye arkadaşlarımız var. Şimdi Memnun mu? Tabii memnun arkadaşlar. Şimdi memnuniyet nasıl oluşuyor? Şimdi yapılan bir işin arkasında durulabilmesi önemli olan. Yani bir işi yapıp da kestirip atılmaması lazım ki T M T bunu yapıyor. Arkasında duruyor. Bir başına bir şey geldiği zaman gece gündüz hizmet vermeye çalışıyor. O anlamda e, memnuniyet var. E, inşallah bunu daha çoğaltmamız lazım. Herkese anlatabilmemiz lazım. Bütün kamyoncu camiasını anlatabilmemiz lazım ki T M T başarılı olsun, hizmeti daha iyi olsun. İnsanlar daha iyi e, hem fiyattan faydalanabilsin hem hizmetten faydalanabilsin. Yani burada önemli olan tabii fiyat, e, rakamlar çok uçuk rakamlar e, oluşuyor piyasada, e, başka sigortalarda ama T M T Sigorta yani burada e, her zaman e, kamyoncu arkadaşların yanında gerekli indirimleri yaparak e, faydalı oluyor. E, yani şu anda güzel gidiyor. İnşallah beş sene sonra, on sene sonra daha yüksek yerlerde e, ve daha farklı hizmetlerde e, görmek isteriz. İşte trafik sigortasını yapan, yük sigortasını yapabilen e, veya farklı sigortaları yapabilen e, seviyeye gelip daha iyi hizmet verebilmesini umut ediyoruz. Ki e, başaracağına da eminim. Şimdi yollar zor. Herkese e, sağlıklı e, günler, sağlıklı yaşam, sağlıklı yolculuklar diliyoruz. Herkese kazasız, hatasız e, yol e, seyirler diliyoruz. Allah herkesin yolunu, bahtını açık etsin diyoruz.